Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Muzaffer Elmas. Hoş geldiniz Sayın Hocam.
Hoş bulduk. Ha.
Şimdi bugünlerde biz hiç olmadığı kadar işte akıllı sistemler, artırılmış gerçeklik, metaverse, eğitim dünyasındaki bu dönüşümü konuşuyoruz. Siz de şu an Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi Rektörü olarak buradasınız ama e, Yükseköğretim Kalite Kurulu'nda başkanıydınız ve bu üniversitelerdeki dijital dönüşüme e, çokça kafa yorduğunuz bir dönem geçirdiniz. O yüzden doğrudan size sormak isterim. Hatta bazı söylemleriniz biraz kafanızı ağrıttı. Hocaların saltanatı bitti. E, artık öğrenci hmm. merkezli yapmamız gerekiyor. Bir çeki düzen vermemiz gerekiyor kendimize dediniz. Bütün bunlarla ne söylemek istiyordunuz ve üniversitelerdeki bu dönüşümü nasıl özetlersiniz?
Ee, ben de e, bu sene sınava giren ve şu anda öğrenci gençlerimizin işini çok zor olduğunu gördük. Hem sınavda yoruldular, şimdi tercih döneminde de bu yığılmalardan dolayı bir kafaların karışık ama bu dönemi de atlatacaklardır. İnşallah hayırlı, iyi tercihler yaparlar gelecekleri için. Onlara şimdiden başarılar dilerim. Ee, şimdi e, şöyle aslında bu yeni bir kavram değil. Yani iki bin üçler, dörtler, onlar, on beşlere doğru bu hızlanan bir kavram. Evet, değişiyor, her şey hızlı değişiyor. Eğitim öğretiminde bu değişime ayak uydurma sistemi.
Evet.
Aslında yani çok karmaşık bir şey değil. Burada karmaşık olan şu oldu. Biz eskiden çok güzel idare ederken, hani değişimi biz yönetirken, son beş altı seneden itibaren son yıllara değişim yukarı doğru hızla gider oldu.
Evet.
Biz biraz bunu yakalamada geri kaldık.
Yerimizde seyreder olduk yani.
Dolayısıyla evet, dolayısıyla tek e, sorun bu, yani ana sorun şu.
Evet.
Bu değişimi yakalamak için biz hangi yetkinlikler olsun ki biz de bu değişimi yakalayalım.
Hmm.
Zaten kritik şey bu. Dünyada yüksek öğretimde hani son yıllarda çok karmaşık şeyler anlatılıyor ama basitçe özeti bu. Bu değişimi nasıl yakalayabiliriz? beş sene önce, on sene önce birkaç tane yetkinlik ekleyerek mezunlarımıza bu değişimi yakalayabilirdik. Bu sene diyelim on tane yetkinlik ancak et, ekleyerek bu değişimi yakalatabiliriz gençlere.
Hmm.
Ama beş sene sonra belki bu on beşe çıkacak.
Yani içerikten yetkinlik ağırlıklı bir eğitim sistemine doğru.
Dolayısıyla evet, yetkinlik, işte bu learning outcomes, yetkinlik eğitimin merkezinde.
Hı hı.
Dolayısıyla bunu merkeze aldığınızda bu sefer en önemli burada aktör hocalar. Hocaların değişmesi lazım.
Hı hı.
Hocaların mantalitelerinin değişmesi lazım. Geleneksel usullerin yerine öğrenci merkeze alan e, yöntemleri uygulamalar lazım ki bu da çok kolay bir şey değil tabii.
Hı hı.
Zaten bu cümleleri biraz dikkat çekmek için kullandık. Yoksa bilinmedik bir şey yok. Yani sizin programlarınızda bakıyoruz. Siz de bu konularda yıllardan beri konuşuyorsunuz. Yani değişik bir cümle kurmuyoruz. Ama biraz bizde yapmada şey var.
Hani eylemde evet, biraz ona bakmak lazım.
Eylemlere bir bakmak gerekiyor. E, e, tabii çünkü şimdi artık e, dersi nereden aldığının da çok önemi kalmamaya başladı, değil mi?
Tabii.
Burada sizde başlıyor dersi, işte Amerika'dan bir başka ders alıyor, e, e, bir dönemini başka bir yerde okuyor e, ve sonunda aslında ne kazandın sen? İşte o yetkinlik bazlı eğitime dönüyoruz.
Tabii. Şimdi burada iki tane şey var. Ee, dediğim gibi siz bu konulara bayağı bir vakıf oldunuz. Çünkü yıllardır üzerine koyarak ilerleyince zaten bu konuda çok zor ve karmaşık bir şey değil bu. Yani siz yetkinliği iyi tanımladığınız zaman e, bunu nerede kazandığınızın önemi yok artık. Hmm. Bunu okulda kazanırsınız, okul dışında kazanırsınız, dünyanın herhangi bir yerde kazanırsınız. Bunları topladığınızda diplomanızı alırsınız. Kaldı ki siz de biliyorsunuz, yani dünyada artık diplomaya bakarak işe alma hızla e, az, e, azalmaya başladı. Yani diplomaya bakmadan işe alma çoğaldı artık.
Evet. Evet, evet.
Yetkinliklere bakarak işe alınıyor. Belki beş, iki bin otuz tahminleri yetkinliklerin daha çok öne çıkacağı bir döneme doğru hızla gidiyor. Biz de hani bunun farkına vararak eğitim öğretim programlarımızı, altyapımızı ve hocalarımızı buna göre dönüştüreceğiz. Yani burada çok bir karmaşa yok yani.
Hı hı. Aslında basit bir durum diyorsunuz.
Tabii.
Nasıl uygulandığına bağlı. Şimdi peki Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi, sağlık, teknoloji. Geçtiğimiz son senelerde en çok konuştuğumuz iki şey aslında. Hem sağlık hem teknoloji, değil mi?
Ee, e,
Şimdi e, biraz böyle bir kuruluş yapısından, eğitim anlayışından bahsedelim. Sonrasında şuraya gelmek istiyorum. Hani sağlık ve teknolojinin bu kadar iç içe olması bölümlere nasıl yansıyor?
E, tabii Avrupa Eğitim Vakfı'nın e, uzun bir geçmişi olan bir vakfın kurduğu iki üniversiteden bir tanesi Kocaeli'de. Aslında Kocaeli e, etrafındaki dört beş ilde e, hiçbir vakıf üniversitesi yok aslında. O yönden avantajlı bir yer. Bir de bu karma, Marmara bölgesinin karmaşası içinde çok dingin, güzel bir eğitim atmosferinin olan bir bölgedeyiz. Bu üniversite burada iki yıl önce üniversiteye dönüştü. Üniversitedeki tematik olarak sağlık ve teknoloji cümlesi aslında çok her şeyi ifade eden bir şey. Aslında sağlığı düşünelim bugün. Sağlıktaki tüm kademelerde teknoloji o kadar içine girdi ki dolayısıyla sağlık ve teknolojinin bir arada olması, bu cümle, bu çağrışımı bizim yapmamız gereken de eğitim öğretimde açtığımız bölümlerde bunu uygulamak. Yani işte biz diş hekimliği okutuyorsak burada teknolojinin gelişmelerini, işte robotiği, yapay zekayı oralara katmak, eczacılık eğitiminde bildiğiniz gibi buralarda da teknoloji çok önem kazandı. E, ilaç yapımında bu sene ilk defa öğrenci alıyoruz ve burada farklı bir yaklaşımımız var.
Eczacılık bu sene ilk defa öğrenci alacak sizde, değil mi?
Yani eczacılıkta e, ilaç üreten eczacılar yetiştirme, sektörle birlikte eğitimi yapma, planlama toplantıları yapıyoruz. Yani bunu direkt yaparak, uygulayarak ortaya çıkaracağımız iyi bir iddialı bir modelimiz var aslında burada.
Yani klasik aslında eczacılık anlayışı da çoktan gitti. Hani değil mi? Eczacılık, eczacı, eczane açarlar.
Git.
Öyle bir durum yok. Hani fitoterapi var dediğiniz gibi kendi ürününü çıkarması var.
Ama şöyle bu, bu tabii bu cümle çok konuşuluyor ama biz klasik geleneksel şeyi bozamıyoruz. Biz şimdi yeni kurum, kuruluş, kurulan bir üniversite olduğumuz için E, ve yeniliğe de açık bir üniversite olduğumuz için anlayış olarak da bunu uygulamamız için hiçbir engel yok. Dolayısıyla bu konuda iddialı bir hani çıkış e, oluşturacağız. Ayrıca bizim bilgisayar mühendisliği ve yazılım mühendisliği bölümlerimiz de teknoloji tarafını hem bölüm olarak teknoloji tarafını ilerleten, o konuda uzmanlar yetiştiren, birinci sınıftan itibaren uygulamayla eğitimi bir arada yapan, yazılımı bir arada yapan bir eğitim modeli olacak. Hem de üniversitenin diğer bölümlerine, programlarına onlarla ilgili işbirliği yaparak dersler verip e, onlarla iç içe olacak.
Hmm.
Yani bir iç içelik tabii.
Şimdi tam sorumun cevabı, yani yazılım mühendisliğini okuması sağlık ve teknoloji temelli bir üniversitede e, bu alana odaklı yetişmiyor. Yani herhangi bir yazılım mühendisliği mezunu gibi yetişiyor ama diyorsunuz ki seçmeli derslerle ya da alan dışı derslerle o alanı da anlayabilir.
Tabii. Tabii. Tabii tabii. Yani burada e, ikinci bir husus daha var. Bildiğiniz gibi e, bir mesleğe insanlar başladığında ömür boyu onu yapacak diye bir durum yok artık.
Evet.
Kolay değişebilen, dönüşebilen bireyler yetiştirmek artık çok önem kazandığı için bunun temellerini üniversitede e, bu dört yıllık eğitim döneminde biz atmaya çalışıyoruz. Yani bunun için ne yapıyoruz? Mesela farklı disiplinlerden ders almalarını çok kolaylaştırıyoruz. Yani bir diş hekimi bir bilgisayar bölümünden, işte bir hemşire başka bir bölümden ders kolaylıkla alabilsin.
Hmm.
Ayrıca her öğrenciye, bunlar da Türkiye'de ilkler diye sıralayabiliriz. Hani esnek öğrenme nasıl oluyor? Çünkü çok konuşuluyor.
Esnek öğrenme modeli.
Değişime, es, evet, değişime ayak uyduran genç nasıl yetişir? Bizde mesela öğren, her öğrenciye yapay zeka, robotik gibi başka alanlar gibi sertifikaları bedava, ücretsiz vereceğiz. Hı hı. Tüm öğrencilerimiz bundan yararlanabilecek. Öğrencilerimiz dünyadaki sertifika programlarından, işte mikro krediler denen bu programlardan aldıkları sertifikaları derse sayacağız. Hı hı. Bu da bir ayrı bir modelimiz. Ayrıca öğrencilerimiz uygulamalı eğitimlerde kazandığı yetkinlikleri krediye sayacağız. Öğrencilerimiz herhangi bir şekilde bir konuyu, bir dersi ben bunu öğrendim, yapıyorum. İster kendi kendine, ister Amerika'dan, ister Japonya'dan, ister babasından. O, yani niye olmasın? Yani yeter ki bu yetkinliği kazandığını ispat etsin.
Kazanmış mı kazan. Biraz bireysel öğrenmeyi de teşvik etmek aslında.
Bunlar tabii hepsini teşvik eden bir mekanizma kuruyoruz. Yani aslında bu dünyada yüzde beşlerdeydi, onlara çıktı. Şu anda eğitimin yüzde otuzu aslında tüm programlarda böyle esnek öğrenmeye, kişilerin dünyaya kolay adapte olmasına, gelecekte daha kolay e, iş bulmasına, gittiği yerde daha kolay e, bir e, hareket etmesini sağlayacak bunları e, kazandırmak istiyoruz. Yani böyle bir modelimiz tabii her şey değil.
Bir de öğrenme alışkanlıkları da değişti ya yeni neslin. Sadece gelecek değil, şimdi için de takip etmelerini kolaylaştırmak, ilgilerini e, değil mi, tetikte tutmak, motive etmek için de.
Tabii. Bu sadece şey değil mesela, işte biz e, uzaktan eğitim yapıyoruz, hibrit eğitim yapıyoruz, işte Metaverse'ü kullandık, blended learning, şimdi birazdan Muhammed Hocam gelecek, o da, e, evet onu da çınlatalım, o da e, flip learning aslında bunların hepsi, hepsi nedir biliyor musun?
<laughs> Kulaklarını şimdiden çınlattık. O çünkü hani e, yıllardır bunu, bunu bu konuda değil mi e, deneyim elde eden.
Bunu destekleyen ifadelerdir. Yani biz bu öğrenciyi nasıl aktif yaparız, nasıl bu yetkinlikleri kazandırırız, nasıl bu, evet bunu yapabiliriz.
Öğrenci merkezi, öğrenci merkezi alırız.
Bunun çabası, bunun çabası kimde olması lazım? Aslında ülkemizde bu konuda ben tabii kalite kurulunda da bulunduğum için aslında mantalite olarak bunu istemeyen yok. Ama bunu kim yapacak? Üniversitelerimiz. Dolayısıyla üniversitelerimiz dünyaya bakarak bu modelleri üretebilirler. Türkiye'de çok dinamik bir yapı var. O yüzden biz mesela bu konuda hani böyle bir iddiamız var. Yani bir iki sene içinde üniversitemiz Türkiye'de model olacak. Hatta dünyada belki böyle bir iddia ile e, bunu götürüyoruz. Çünkü bunda uygulama az.
Hı.
Çok konuşulan bir şey ama uygulama az. Biz bunu uygulayarak bu modeli ortaya çıkaracağız umudundayız.
Peki e, <laughs> Muhammed Hoca'ya söz hakkı doğdu. Birazdan siz gidecek, onun dediklerini duyar mısınız bilmem. <laughs> Arkanızdan.
Ben öğrenirim sonra.
E, tamam. Şimdi e, sanayi kısmını es geçmeyelim. Kocaeli deyince aklımıza sanayi de geliyor. E, bölgenin üniversiteye katkısı ne oluyor? Nasıl işbirlikleriniz var?
E, Dediğiniz gibi Kocaeli Türkiye'de yani ikinci sanayi bölgesi açısından en önemli bölgelerimizden bir tanesi. Bizim tüm eğitimlerimiz, Meslek Yüksekokulu'nun tüm programları, orada da sağlık ve teknolojinin bir arada olduğu programlar var. Hepsinde bir dönem, iki dönem öğrencileri ilgili alanlara gönderiyoruz. Yani sağlık alanlarına, fabrikalara, kamu iş yerlerine bir dönem veya iki dönem. Bir kere şunu sağlıyor bu, öğrenci mezun olmadan neyle karşılaşacağını çok daha iyi burada görüyor. Çünkü görmeden bu lafla olacak bir şey değil. Yani bunu neden böyle yapmak zorunda üniversiteler? Şu anda tüm üniversiteler bunu önem veriyor. Çünkü sanayi rekabet etmek zorunda olduğu için geliştirdiği teknolojiler, araçları, üniversiteler bunları alarak koyacak aslında durumları yok. Gitsin öğrenci orada görsün.
Hmm.
Dolayısıyla bu işbirliğinin burada mutlak hani uygulayıcısı olacak. Çünkü böyle bir atmosfer var, böyle bir imkan var. Lisans öğrencilerine özellikle bilişimde psikoloji de yeni açıldı bize. Yani öğrencileri birinci sınıftan itibaren bu tür projelere, bu tür e, e, uygulamaları yapmaya yönelik eğitim, e, yani eğitimi bir esnek ve e, gerçekten pratiğe, dünyaya adapte olan bir şekilde getirme hedefimiz var. Bunun için zaten tüm e, mekanizmaları kurguladık.
Hı hı. E, sanayinin de üniversitelere ihtiyacı var. Hani sanki sadece üniversitelerin onlara ihtiyacı yok.
Tabii. Bu karşılıklı.
Sanayinin de bu bilgi üreten yerlerle değil mi?
Tabii.
E, kol kola el ele gitmeleri gerekiyor. E, o açıdan karşılıklı bir ilişki söz konusu.
Tabii bu, bu dediğiniz gibi üniversite sanayi işbirliği biliyorsunuz çok uzun süreler konuşulan bir şey. Ama birbirini tanımadan ilişki olmaz.
O yüzden bu dediğimiz uygulamalı eğitimler aslında hocanın, öğrencinin sanayici, sanayiciyi tanıması için bir araç bu zaten. Ondan sonra gelişir bu. Hangi alanlarda ihtiyacı var, hangi alanlarda sorunlar var, bunları üniversite nasıl çözebilir, nasıl katkı sağlayabilir? O yüzden bu bir ilişki geliştirme aracı zaten. Ortak projeler ve yapılacak şeyler.
Peki, şimdi son dakikalarda adaylara mesajınızı alacağım. Bir de yeni açılan bölümlere bazen işaret ediliyor. İşte şu alanlarda istihdam var vesaire. Bununla ilgili sizin onlara önerileriniz olabilir mi gözlemlerinizden?
Aslında şöyle, biz e, tanıtım günlerinde de bakıyoruz. Gençler her şeyi aslında çok iyi biliyorlar aslında. E, İkincisi de bizim üniversitemizin programları kurgulanırken sağlık ve teknoloji ki yakın gelecekte artık e, talep edilen programlar. O bakımdan öğrencilerimizi, hani üniversitemizin bu atmosferine, öğrencilerimize katacağımız bu değerlerle bizimle birlikte yaşamaya davet ediyoruz. Yani biz o konuda e, öğrencilerimiz şuna baksınlar, ben hangi üniversiteye giderlerse gitsinler, diploma yanında hangi yetkinlikleri kazandırıyor? Bunun cevabı biraz net olsun. Böyle hani şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz değil.
Ha, çok havalı cümlelerle ifade ediyorlar hocam, öyle demeyin.
Tabii değil.
Yani girişimci yetiştiriyoruz dese evet, e, tamam nasıl işte e, onun sağlamasını yapabilmesi lazım.
Diyecek ki, hayır, yok. İşte bunlar, tabii tabii bizde mesela bunlar net. Şimdi web sayfalarımıza girenler bunu görür. Biz diyoruz ki şu şu dersleri alan işte yapay zeka sertifikasını ücretsiz alacak. Şunu yapan robotik sertifikası alacak. Şunu yapan mesela ne bileyim analitik düşünce, liderlik sertifikası, sadece bu teknolojide değil. Bunları alabilecek. Bunları biz şu anda uyguluyoruz yani. O yüzden uygulayarak göreceğiz zaten.
E, onlar üniversiteye gelmeden ben online eğitim platformlarından da alırım.
Ama şöyle, şunu göz ardı etmeyelim. Yani biz alacağı temel e, dersleri, temel e, kavramları kazandırmak zorundayız.
Aynen.
Bunun üzerine bunlar. Yani bunlar da tabii, yani burada şöyle, eskiden biz bir ders planını şöyle düşünürsek hiç taviz vermiyorduk.
İşte o yüzden üniversiteler var, değil mi?
Yani ne okutuyorduk mesela? Diyelim ki işletme veya işte mühendislik, hiç başka birim sokmuyorduk ders planları için. Ama şimdi yavaş yavaş ne oldu? Mühendislik dersleri yüzde otuz en azından azaldı. Yerine işte işletme, iletişim, bilişim, ekonomi, başka tabii psikoloji, sosyoloji.
Hmm. İşletme ise psikoloji, farklı alanlar.
Çünkü düşünün artık bir mühendis her alanda belirli bir şeyi bulmak zorunda. O yüzden hani bunu kastettiğim bu.
Evet, evet ona göre düşünün.
Bu ilerleyerek tabii devam edecek.
Geniş perspektiften baksınlar. Çok teşekkür ediyorum katkınız için. Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Muzaffer Elmas bizimle birlikteydi.
Bize teşekkür ederim.
Çok kısa bir aranın ardından devam edeceğiz programımıza.
Seyev'in sunduğu